Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Merhaba kıymetli arkadaşlar. Kuran-i Kerim Öğrenim Seti Tecvid Bölümü altıncı ders ile huzurlarınızdayız. Bir önceki dersimizde Nun-u Sakin'in hallerini inceledik. Bu dersimizde de Kur'an-ı Kerim'de aslen ince olup bazen kalın okunabilen harfleri inceleyeceğiz. Evet, hemen alfabemize bakacak olursak yirmi sekiz tane harfimiz var. Bunlardan yeşil ile işaretlediklerimiz kalın harflerimiz. yedi tane harfimiz malumunuz. Hussa, dagtin, kız diye kodladığımız harfler. Bunlar kalın harflerimiz. üç tane harfimiz var. Normalde ince ama bazen de kalın okunabilen harflerimiz. Diğer harflerimizin hepsi de ince harflerimiz. Bizim bugünkü işimiz E, L ve R harfleriyle, yani bazen kalın okunabilen ince harflerimizle. Peki elif ne zaman kalın okunabilir? Hemen geçelim. Elif kalın harflerden sonra gelirse kıymetli arkadaşlar kalın bir şekilde okunur. İnce harflerden sonra gelince de ince okunur. Onların kalıbına bürünür. Hemen okuyalım. Za, Ka, Ta, Ga, Da, Sa ve H harfleri. Bunlarla bu harflerden sonra geldiği zaman ne yapıyor? Kalın bir şekilde okunmuş oluyor. Hareketsiz geldiği için de ne yapıyoruz? Biraz bir hareke kadar da orada uzatma yapıyoruz. Peki ince harflerden sonra gelirse o zaman da ince olur. Ne gibi? B, T, F, C, H, S, Z de olduğu gibi. Buraların hepsinde, yani diğer harflerin hepsinde de ince bir şekilde gelir. Elif böyle çok kolay. Lam'a geldik. Lam sadece Rabbimizin Celle Celaluhu isminde, Allah ismi celalesinde sadece e, lam harfi bazen kalın bazen ince olur. Onun dışında herhangi bir yerde olmaz. Her yerde lam ince okunur. Bu dediğim kıraat-ı Asım rivayeti Hafs üzere söylüyorum. Yoksa diğer farklı kıraatlarda farklı e, okumalar yine Efendimiz Aleyhisselam yapmış. Ama bizim Asım kıraatının bize rivayet etmiş olduğu e, kıraatta Hafs rivayetinde e, sadece tek yerde var. O da Allah Celle Celaluhu'nun e, ismi celalesi, yani lafzatullah'ta. Peki hemen lafzatullah'ın, yani Allah isminin Celle Celaluhu e, harflerine bakalım. Elif, lam, ikinci lam, lamın üzerinde şedde ve onun üzerinde de elifil hanceriye dediğimiz, yani böyle yukarıdan aşağı sarkan elifi uzunluğu ifade eden bir sembolümüz var. Sonra da H var. İşte bizim işimiz bu üzerinde sembol olan lam harfimizle. Yani bu harf kalın mı okunacak, ince mi okunacak? Hadi gelin ince okunduğu yere beraber bakalım.
Nerede ince okunur? Eğer bir önceki, yani lafzatullah'ın, Allah lafzının öncesindeki en sonki harekeli harfin harekesi esre ise o zaman ince bir şekilde okunmuş olur. Tekrar söylüyorum. Allah lafzından önceki harfin harekesi esre ise ince okunur. Dolayısıyla öbürünü de şimdiden söyleyelim. Eğer üstün veya ötre ise kalın okunur lam harfi. Evet. Hemen örneğimizi görelim. Billahi, billahi dikkat edersek harekeli harfimiz B, B'nin e, harekesi esre, dolayısıyla ince bir şekilde okunuyor. Fillahi aynı şekilde. Lillahi, ayatillahi, merdatillahi, sebilillahi, biiznillahi. Evet, bunların hepsinde ince bir şekilde okuyoruz. Peki nerede kalın okuyorduk? Eğer üstün veya ötre olursa lafzatullah'tan bir önceki harf, o zaman da kalın bir şekilde okuyorduk. Hemen okuyalım. Ennallâhe. Dikkat edersek ennallâhe derken lam kalın okunuyor. Billahi derken ince okunuyor. Ves'elullâhe, indallahi, vallahi ve ilallahi, hududullahi, yuridullahu, enzelallahu. Dikkat edersek bunların hepsinde kalın okunuyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. La, lamın lafzatullah'ta kalın ve ince okunduğunu görmüş olduk. Sadece bir not düşelim. Lafzatullah'ın başındaki elif her zaman ince okunur. İnce okumamız gerekiyor onu. E, ince geldiği yerlerde. Evet, yani Allah diye okumuyoruz. Allah şeklinde okuyoruz başlarken. Evet, Ra ne zaman kalın okunur? Ra sekiz yerde kalın okunur, dört yerde ince okunur, iki yerde de kalın da okunabilir, ince de okunabilir. Tabi şimdi böyle sekiz, dört görünce insan biraz böyle ürkebiliyor ama çok kolay. Çünkü kalın okunduğu yerlerde biz üstün ve ötreyi kalın olarak saydığımızdan dolayı e, ikisini bir defa sekizi bir dörde bölmemiz hemen gerekiyor. Bundan dolayı rahatlayabilirsiniz. Şimdi anlatınca hemen her şey yerli yerine oturmuş olacak. Birincisi, kalın okunan yerlerin birincisi Ra harfi kendisi ya üstün veya ötre olacak. Böyle olursa kalın olur. Ra'nın kendisi üstün veya ötre olursa kalın okunur. Ne gibi? Rabbena, ruzikna. Gördüğünüz gibi ruzikna derken biz ru diyoruz. Rabbena derken ra diye kalın okuyoruz. Sonra kendisi sakin, ikinci kuralımız. Kendisi sakin, bir önceki harfin harekesi üstün veya ötre olursa o zaman da yine ne oluyor? Ra kalın okunuyor. Meryem, fenzur şeklinde.
Üçüncü kuralımız, bunların hepsini iki ile çarpıyoruz. Yukarıdakilere dikkat edelim. iki taneydi. Dolayısıyla ötre ve üstünü saydığımız için dört tanesi gitmiş oldu. Onun için sekiz demiştik. Evet. Üçüncü kuralımız, eğer ra harfi sakin gelirse, ondan bir önceki harf de sakin olursa, onun bir öncesindeki harf de üstün veya ötreli olursa yine kalın bir şekilde okunuyor. Ne gibi? Bir sabır, es-sudur şeklinde ra'yı çıkartıyoruz burada arkadaşlar. Ra'nın kalın bir şekilde söylenmesi gerekiyor. Evet. Gitti mi altı tane kuralımız? Kaldı iki tane. Kalın olan yerlerde iki tane kaldı. Bunlardan bir tanesi şu. E, Ra kendisi sakin geliyor. Bir önceki harf hemzeyi vasıl oluyor. Hemze ikiye ayrılıyor. Bunu inşallah daha sonraki derslerimizde özel bir video yapacağız bununla alakalı. Hemze ikiye ayrılıyor. Geçilse de durulsa da e, harekesi değişmeyen hemze. Bir de geçilirken harekesi değişen hemze. Burada geçilirken harekesi değişen hemze. Bitiyor vereyim size. Normalde dört tane var ama bir tanesini söyleyeyim. Elif lam takısındaki hemze her zaman hemzeyi vasıldır. O yeri geldiği zaman düşer, yeri geldiği zaman başlanacağı zaman yerinde durulur. Evet, burada da olduğu gibi emir cümlelerinin başındaki yine emir e, kipinde, emir fiilinin başındaki hemzelerde hemzeyi vasıldır. Evet, burada olduğu gibi irci'i derken kalın okunuyor. Normalde i gelmiş, r gelmiş. İnce okunması gerekiyor ama ne oluyor? Başındaki hemzeyi vasıl olduğu için irci'i şeklinde kalın okunuyor. Veya emir, emir tebu, emir tebu şeklinde ra kalın okunuyor. Halbuki mimin harekesi esre, esre inceliği ifade eder. İnce okunması gerekiyor. Ama ne oluyor? Onun yani ra, ra'nın önündeki harfin e, esre, e, ra'nın önündeki harfin hemze olduğunu ve hemzenin de hemzeyi vasıl olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Kuralımızı hemen bu şekilde kurgulamış oluyoruz. Emir tebu şeklinde okuyoruz. Son kuralımız e, çok kolay. E, Ra kendisi cezimli, yani sakin bir şekilde gelecek. Önceki harf esreli olacak. Normalde ne olması gerekiyor? Kafadan ince okunması gerekiyor. Ama ne oluyor? Kendisinden, yani ra'dan sonra bir harfi isti'la dediğimiz kalın harflerden birisi geliyorsa işte o zaman da yine kalın bir şekilde okunmuş oluyor. Hemen örnekte görelim. Mirsad, mirsad, mir normalde mir olması gerekiyor ama sat olduğu için sat kalın bir harf. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Kalın bir şekilde okuyoruz. Veya firqah aynısı. Firqah derken de yine kalın bir şekilde okuyoruz. Çünkü kaf gelmiş ve harekeli geçiliyor. Harekeli oluyor. Dolayısıyla harekeli olduğu için de orada ne yapıyoruz? Harekesi de zaten belli. Kalın bir şekilde okuyoruz.
Evet, peki nerede ince okuyacağız? sekiz yeri bitirmiş olduk. Nerede ince okuyacağız? İnce okunan yerlerimize bakalım. Bir, bir defa kendisi ince ise, yani kendisi ince dediğimiz kinayeten söylüyoruz. Kendisi esre ise. Esre ise o zaman ince okunuyor. Ne gibi? Ri de olduğu gibi. Ferihe de olduğu gibi. Veya kendisi sakin, bir önceki, yani on, kendisi sakin, bir önceki harfin harekesi esre ise yine ne oluyor? Orada da ince okunması gerekiyor. Ne gibi? Vestagfirh, vestagfirh şeklinde ince okunuyor. Kendisi sakin, bir önceki sakin, onun öncesinde eğer esre olursa yine ince okunuyor. Hicr'de olduğu gibi, Basir'de olduğu, Hicr'de olduğu gibi. Evet, Hicr'de olduğu gibi, Basir'de olduğu gibi, çünkü y var, sakin, yine e, kendisi de sakin. E, iki sakin var, ondan önceki e, esre olmuş. Dolayısıyla yine ne yapıyoruz? E, biz ince okuyoruz. Hicr, Basir. Evet. Dördüncü kuralımız, son kuralımız ince okumayla alakalı. Kendisi sakin, kendinden önceki harf cezimli y olursa burada ne yapıyoruz? Yine es, e, ince ile okumuş oluyoruz. Cezimli y gelirse. Hayır, gayr. Normalde dikkat edersek ga yani e, bizim e, üstün bir şekilde gelmiş, kalın bir harf üstün gelmiş. Banko ne olması gerekiyor normalde? Kalın okunması gerekiyor. Ama oradaki kural ne? Y bu kuralı bozmuş oluyor. Y özel bir istisna getiriyor ve kendisi sakin, bir önceki Y ise ondan önceki harf ne olursa olsun ne yapıyor? E, mutlaka kalın bir şekilde okunmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Peki nerede ince de okuyabiliriz, kalın da okuyabiliriz ra'yı? O da üç tane kelimede geçerli aslında. Firk kelimesi, Mısır kelimesi ve Kıtır kelimesi. Ama firk kelimesinin özelliği şu, vasıl halinde, yani geçerken sadece biz istersek ince istersek kalın okuyabiliyoruz. Geçerken durduğumuz zaman olmuyor. Niye olmuyor? Hemen tahlilini yapalım. Kullu firqin kettavdi. Kullu firqin kettavdi. Şimdi kullu firqin kettavdi derken biz firq de diyebiliriz. Kullu firqin kettavdi diye kalın da okuyabiliriz. Geçerken ama. Çünkü ra sakin, ra'dan bir önceki harfin harekesi esre ama bir sonraki harfin bir sonraki harf harfül isti'la dediğimiz e, Kalın harf ve onun harekesi de ince. Geçerken ne yapabiliriz? Kalın harf olduğu için kalın okuyabiliriz. Ama esre olduğu için kafın harekesi kın dediğimiz zaman esre olduğu için ne yapar, ne yap, ne yapmamız gerekiyor? İnce de kalın da okuyabiliriz. Problem yok. Ama durursak durursak burada mutlaka kalın okumamız gerekiyor. Ne gibi? Kullu firq, firq şeklinde okumamız gerekiyor. Çünkü firq dediğimiz zaman sonunu sakin yapıyoruz. Sakin olunca ne oluyor? R'den sonra sakin bir harf geldiği zaman ve bu da sakin olup olmaması önemli değil de kalın bir harf olduğu için esreli gelmemiş oluyor. Dolayısıyla ne oluyor burada? Kalın harften dolayı ve sakin olduğundan dolayı biz burada kalın bir R okuyoruz. Durursak firqo örneğini geçmiştik ama geçersek eğer burada firqatin kettavdi, firqatin kettavdi şeklinde iki şekilde okuyabiliriz. Öbür iki e, kelimemiz ise Misr ve Qatr kelimeleri. Bunlar da dururken durmamız gerekiyor burada da. Durursak hem ince hem kalın okuyabiliriz. Geçersek duruma göre kalın okumamız gerekiyor. Ama burada e, biz eğer durursak ince veya kalın okuyabiliriz. Misr veya Misr, Qatr veya Qitr şeklinde okuyabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Ra'nın hükümlerini de beraber bir incelemiş olduk. Peki Kuran-i Kerim üzerinde uygulayacak olursak, Fecr suresi ki Fecr suresi malumunuz e, içerisinde özellikle e, birinci bölümü dediğimiz ilk ayetlerinde e, Ra ile alakalı hükümler var. Başka surelerimiz var. Sadece kısa bir bölümünü almış olduk Fecr suresinin. Beraber inceleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr vel fecr ve leyalin aşr. Evet, dikkat ederseniz ikisinde de kalın. Fecr derken vel fecr derken e, dikkat edelim. Durduğumuz zaman R ne oluyor? Sakin oluyor. Bir önceki sakin, bir önceki üstün gelmiş. Dolayısıyla vel fecr şeklinde okuyoruz. Bu arada cim harfi bizim kalkale dediğimiz harflerden olduğu için sallanan harflerimizden hem onun hakkını veriyoruz ama onun hakkını çok fazla verelim derken R'yi de ayrı bir, yani birbirinden e, harfi iki kelimeymiş gibi şu şekilde okumamak gerekiyor. Vel fecr şeklinde okumak doğru değil. Vel fecr, vel fecr şeklinde okumak gerekiyor. Ra'yı belirtmek gerekiyor çünkü tekrir sıfatından dolayı. Ama kalkaleyi, cim'i de belirtmek gerekiyor. Onu da kalkaleden dolayı. Evet. Ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr. Aynı şekilde hepsi kalın bir şekilde okunuyor. Vel leyli izâ yesr. Yine kalın okunuyor.
Hel fî zâlike kasemun lizî hicr. Dikkat ederseniz burada ne yapıyoruz? Ra üzerinde durunca cezimli, yani sükunlu ra oluyor, sakin oluyor. Bir önceki harf sakin, ondan önceki esre. Dolayısıyla ne oluyor? Ee, burada bir ince hali olmuş oluyor. Tekrar okuyorum. Vel fecr, vel fecr. Ama hicri okuyacağım. Lizi hicr, fecr, hicr, fecr, hicr. Aradaki farkı görüyorsunuz. Biri kalın, biri ince. Elem tera keyfe feale rabbuke bi'ad irame zâtil imad. Burada da bunları da şunun için okuyorum. Ee, eliflerin nerede kalın, nerede ince olduklarını da belirtmek için okuyorum. Elem tera keyfe, tera, tera dikkat edersek kendisi Ra'nın üzerinde ne var? Ee, üstün var. Dolayısıyla Ra şeklinde okunması gerekiyor. Demek ki bizim bazen duyuyoruz. Elem tere, elem tere değil, elem tera şeklinde okumak gerekiyor. Elem tera keyfe feale rabbuk ra rabbuke bi'ad. Bi'ad değil bi'ad. Çünkü ayn ince, sonra elif gelmiş. Dolayısıyla ince okunması gerekiyor. Elem tera keyfe feale rabbuke bi'ad. Bi'ad derken çenemizi aşağı doğru indiriyoruz. Ama kalın harf olmuş olsaydı o zaman yukarıya doğru ağzımızdan dilimiz yukarıya doğru çıkmış olacaktı, damağa doğru. İrame, ira, ra derken kalın. Z, z, za değil, z. Niye? Çünkü z ince bir harf. Elif biraz önce gördük. İnce harflerden sonra gelince ince okunuyordu. İrame zâtil imad. İmad değil, imad. Evet. Elleti lem yuhlaq misluha, he, misluha değil, misluha fil bilad. Bilad, bilad değil, bilad. Bunların hepsi biraz önce görmüş olduğumuz elif. Kalın harflerden sonra kalındı. İnce harflerden sonra zaten ince okunuyordu özündeki gibi. وَثَمُودَ الَّذ۪ينَ جَابُوا الصَّخْرَ ra sakhra bil vad va değil vad ve fir ve fir ve fir. Niye ve fir diyoruz? Çünkü ra'yı ne yaptık? Sakin, ra sakin, bir önceki harfin harekesi esre. Dolayısıyla ve fir'avne zil evtad, ta değil tad. Ellezîne tagav fil bilad, ellezîne tagav fil bilad, tagav doğru olanı. Ellezîne tagav fil bilad, lad. Feekserû fîhel fesad, fesad değil fesad. Fesabbe aleyhim rabbuke sevta azab, azab değil azab. İnne rabbeke lebil mirsad.
Azab, mirsad. Dikkat edersek elif saat kalın olduğu için sattan sonuna gelince yine kalın bir şekilde okunmuş. Evet. Sadakallahul azim. Kıymetli arkadaşlar, bugün bazen kalın bazen ince okunan harflerimizi gördük. Özellikle hukmur ra dediğimiz ahkamur ra, yani ra'nın hükümlerini görmüş olduk. Ee, birkaç defa dersi izlemek ve ayrıca Kuran-ı Kerim üzerinde bakmak gerekiyor. Ee, YouTube'dan meşhur hafızlardan özellikle Halil Husari Hoca, Halil Husari Hoca çok güzel okur. Yavaş yavaş tane tane tahkik ile okur. Onun e, videolarını Kur'an-ı Kerim'i açıp hangi sureyi okuyorsa oradan bakarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki ders, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.